Selamlar dostlar. Gün içinde çok mu geriliyorsunuz? Tahammülünüz kalmadı mı? Hocam patlamaya hazır bomba gibiyim diyorsanız beni iyi dinleyin. Size Kur'an-ı Kerim'den, Meryem Suresi'nden bir reçete hatırlatacağım. Allah, doğum sancısı çeken Hazreti Meryem'e en zor anında ne emretti? Hurma dalını kendine doğru silkele, taze hurma ye ve su iç. Peki neden hurma? Hiç düşündünüz mü? Modern tıp buna ne diyor biliyor musunuz? Hurma, dünyanın en güçlü magnezyum ve B altı vitamini deposudur. Yani doğal sinir ilacıdır. Kasları gevşetir, sinirleri yatıştırır, ruhu sakinleştirir. Siz de hayatın zorlukları karşısında geriliyorsanız şunu yapın. Her gün özellikle ikindi vakti veya akşam yatmadan önce üç adet, evet sadece üç adet taze hurma veya suda bekletilmiş kuru hurma. Yanına bir bardak ılık su. Eğer midenizde sorun yoksa hurmayı biraz tahine banıp yiyin. Tahin o şekerin kana hızlı karışmasını engeller, tok tutar. Bunu alışkanlık haline getirin. O sinir harbinin nasıl bittiğini, pamuk gibi olduğunuzu göreceksiniz. Bu bir meyve değil, bu ilahi bir sakinleştiricidir. Şifa olsun.